Merhabalar sevgili izleyiciler, Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti'nin D iki T V stüdyosundan hepinize selamlar, saygılar. Evet, Kadın Gözüyle Adıyaman programında bu haftaki konuğumuz e, butik giyim tesettür sektöründe kendini kanıtlamış iş kadını Melek Sümeyra Çınar. Evet, e, bu haftaki program formatımızda e, özellikle Adıyaman'da e, girişimci e, hanımefendilerin e, bu toplumdaki başarılarını, e, ondan sonra tüm e, et e, başarılarını, geldikleri noktaları sizlerle e, püf noktalarını değerlendireceğiz. E, evet sevgili hocam, hoş geldiniz. E, kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Öncelikle bu kibar davetinizden dolayı ben çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, evli ve üç çocuk annesiyim. Ee, Adıyaman'da butiğim var.
Hı hı.
Ee, yüzde doksan tesettür ağırlıklı olmak üzere hazır giyim sektöründe.
Hı hı.
E, dört yıldır aslında bu işi yapıyorum ama son bir yıldır sosyal medyayı daha aktif kullanıyoruz. Çünkü e, malumunuz günümüzün bir gerçeği aslında sosyal medyaya ağırlık vermek zorundayız. Çünkü artık her şey dijital platformlarda.
Evet, e, şunu ben de eklemek istiyorum. E, genellikle soruyorlar, uydudan kanal yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Adıyaman'da tek dijital medya T V kanalı biziz. Yani doğru, dürüst düzeyli bir yayınla e, Adıyaman'da e, sosyal ve ekonomik sorunları bir nebze olarak e, D iki T V'nin imtiyaz sahibi Sayın Zeki Dişkaya'nın e, sahipliğiyle, e, yaptığı ev sahipliğiyle biz sevgili Adıyamanlarımıza, özellikle kadınlarımıza konuk ederek buradaki istek ve dileklerini, taleplerini konuşuyoruz. Evet hocam.
Ee, dediğim gibi aslında ben işimi çok çok seviyorum. Hani severek yaptığım bir iş zaten.
Hı hı.
Ee, ve tabii ki de bu doğrultuda bütün kadınlara elimden geldiği kadar bana e, sorulan sorularda yardım istendiğinde daha çok destek veriyorum. Çünkü gerçekten bu işi yapmak isteyen ve özellikle de bayansa her türlü desteği ben de veriyorum ve e, gerçekten bütün kadınların da yapmak istediği işi yapmasını destekliyorum, yani yapsınlar bence de.
Hı hı.
Çünkü bir kadının başarısı bence bütün milletin başarısıdır diye düşünüyorum.
Hocam şunu, biraz sizinle ilgili bir araştırmalar yaptık. Evet, bu tesettür butik giyimi Adıyaman'da gerçekten çok müşteri istek taleplerini de duyduk.
Evet.
Sosyal medyada da aktifliğinizi gördük. Sizin bir ekibiniz varmış. Ekiple beraber çalışıyor musunuz? Özellikle bayanlarla.
Tabii ki.
Bununla ilgili biraz bilgilendirir misiniz?
Ya,
Yani bu e, butik tesettür giyim işveren mi oluyor aynı zamanda gençlerimize?
ya işveren de tabii ki, iş imkanı tabii ki de oluyor.
İş imkanı, iş imkanı mı da sağlıyor?
Henüz böyle çok kapsamlı bir e, işveren değiliz tabii ki de ama hani yine de böyle e, bizim üç tane personelimiz var şu anda.
Hı hı.
Benle birlikte dört kişi çalışıyoruz butiğimizi, butiğimizde.
Çok güzel.
Evet.
Hı hı.
Ve e, Allah nasip ederse inşallah tabii ki de bu sayıyı daha da çok arttırmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
İnşallah arttıracağız da.
İnşallah başarılarınızın devamı dileriz gerçekten.
Bu yönde çalışmalarımız var tabii ki, evet.
Peki iş sektöründe kadın giyimi nasıl tercih ettiniz? Tercih, özellikle mesela kadın giyimin tercih etmesinin bu coğrafyadaki, bu toplumdaki bir şeyi olur yani. Bir merakınız mı var mı yoksa bir dikkatinizi çeken bir
Evet. Ya aslında şu anda kadınların hani derler ya on tane kadından dokuzuna sorsanız tabii ki de her kadının hayalidir butik sahibi olmak ve butik açmak.
açmak? Hı hı.
Her kadın gibi aslında ben de çok çok seviyordum ama bana tabii ki öncülük eden ablamdı. Ablam açmıştı ama bir altı ay kadar çalıştırdı ve sonrasında bana devretmek istedi.
Siz de şu an onlarca izleyicilerimize, D iki T V izleyicilerine gerçekten e, şey e, tavsiye ediyorsunuz yani. Teşvik ediyorsunuz gençlerimize.
Tabii ki de aslında e, yapmak istiyorsanız gerçekten herkesin e, yapmak istediği işi yapmasını istiyorum daha çok.
Hı hı hı.
Hani benim de çocuklarım var. Tabii ki de ben e, çocuklarımın her zaman hangi işte mutlu olacaksa, hangi mesleği yapmak istiyorsa onu yapmalarını isterim.
Bu çok güzel bir başarıdır. Hem ev kadını.
Çünkü ben giyimi seven biri olarak, gerçekten esnaflığı seven biri olarak, ticaretle uğraşmayı seven biri olarak o yüzden belki de işimde başarılıyım.
Hı
Hani e, zaten siz de araştırdıysanız Adıyaman'da pek fazla benim gibi çekim yapan yok.
Evet.
Ben gelen hemen hemen her ürünümü hani üstte duruşunu nasıl kombin yapılır, e, ne şekilde giyilir onu aslında daha çok anlatmaya çalışıyorum.
Yani şunu anladım, bir şey gözüyle, araştırmacı gözüyle şunu fark ettim.
Kolaylık sağlıyorum bir nevi.
Sayfanızda özellikle yüksek bir takipçi sayfanız da var. Yani orada özellikle yani ben şu an İstanbul'da yaşıyorum, sizden beğendiğim giyimi alacağım.
Hı hı.
Ama şey var, siz kendiniz orada giyim mankenliğini yaptığınız için aynı zamanda değil mi?
Hı hı. Evet.
Orada mesela üstünüzde şey karar vererek orada ürün tercih, tercih edebiliyorum. Hani bunu Adıyaman'da biz siz yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Yoksa onlarca giyim mağaza sektörü var.
Evet. Tabii ki il dışına e, o yüzden kargo yapabiliyoruz zaten. Aslında sadece Adıyaman kadınlarına da hizmet değil. Tabii ki öncelik olarak Adıyaman kadınlarına hizmet ediyoruz ama e, Türkiye'deki bütün kadınlara da hizmet ediyoruz biz bu anlamda.
Hı hı.
Ve e, şöyle bir şey var. Aslında e, müşterilerimize, il dışındaki bütün müşterilerimize gelip e, böyle e, deneyemeyen, bu imkanı olmayan müşterilerimiz için görüntülü aramalar yapıyoruz. İşte beden ölçüleri verebiliyoruz.
Hı hı.
Daha çok aslında biz bir aile gibiyiz derler ya.
Evet.
Gerçekten biraz klişe olacak ama gerçekten benim Instagram'daki e, sayfam bir aile olarak görüyorum yani ben.
Hı hı.
Bizimki müşteri, e, esnaf dışında daha çok aile gibi olduğumuz için istekleri doğrultusunda dediğim gibi beden ölçülerini verebiliyoruz. Renk e, konusunda yardım istiyorlar. İşte fotoğraflarını atıyorlar. Ben esmer, esmer tenliyim ya da beyaz tenliyim.
Yani D iki T V
Evet, hangisi yakışır, hangisini tavsiye edersiniz diye. O yüzden aslında belki de işimin güzel yönlerinden biridir bu benim için.
gerçekten bizi e, onurlandırdınız. E, D iki T V'yi de ailenize eklediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
O zaman hocam dünya ve ülke, ülkemizde her alanda olduğu gibi bu giyim alanında da e, gerçekten baş döndürücü gelişmelerle kar- karşılaşıyoruz. Adıyaman gibi bir ilde, yani bizim geleneksel geldiğimiz toplumun yapısı bellidir.
Evet.
Gelenekçi, muhafazakar bir yapımız var.
Tabii.
Ee, peki bu giyim e, konusundaki e, izlenimleriniz nelerdir? Mesela neler söylemek istersiniz?
Ya Adıyaman kadını öncelikle zaten siz de biliyorsunuz giyinmeyi çok seviyor.
Konuşalım. Evet, Adıyaman kadını.
Gerçekten Adıyaman kadınları çok çok seviyor giyinmeyi ve biz de
Yani biz siz bir işletme sahibi olarak en güzel, en net kararı siz verirsiniz. Evet.
estağfurullah aslında öyle de değil de hani e, başta da söylediğim gibi bu işe başlama sebeplerimden biri olarak e, ben de bir kadın olarak ben de giyinmeyi tabii ki de çok seviyorum ve e, şöyle bir şey ki bana göre hani derler ya modaya yön veren zaten kadınlardır.
Hı hı.
Çünkü biz kadınların isteklerini firmalarımıza belirtiyoruz.
Evet.
İşte e, uzun olabilir, bu renk olabilir, bu model olabilir. Tabii ki firmalar da bu istek doğrultusunda modaya yön veriyorlar. Yani benim düşüncem bu ve Adıyaman kadınları gerçekten giyimi çok çok seviyor.
Hı hı hı.
Modaya yön veren e, hani nasıl söyleyeyim, Türkiye'deki en çok giyinmeyi seven, modaya yön veren kadınlardan biri Adıyaman kadınlarıdır diye düşünüyorum.
Mesela hangi tarzları özellikle yeni moda her daim değişiyor gerçekten.
Tabii çok sık değişiyor.
Ayak uydurmak da sıkıntılı. Peki bizim bu toplum genel olarak nasıl görüyorsunuz? Hani
Ya son zamanlarda spor şıklık çok ön planda tabii ki de.
hı hı.
Hani en çok o tercih ediliyor ve biz de dediğim gibi müşterilerimizin isteği doğrultusunda hani daha çok hangi tarzda istiyorlarsa ona ağırlık vermeye çalışıyoruz ve müşterilerimizin isteğine göre ben ürün getirmeye çalışıyorum.
En çok hangi yaş grubuna hitap ediyorsunuz hocam?
Ee, aslında e, şu aralar hani dediğim gibi daha da e, ben daha fazla kadına hizmet etmek istediğim için, daha fazla kadını mutlu etmek istediğim için yaş skalası yok şu anda.
Hı hı. Hı hı.
E, on sekiz yirmi beş yaş arasında da getiriyoruz. E, nasıl söyleyeyim, otuz altmış beş yaş arasında da getiriyorum ve büyük beden bulundurmaya çalışıyoruz, küçük beden bulundurmaya çalışıyoruz. Hani şu an için belli bir yaş sınırımız yok bizim.
Hı hı.
Dediğim gibi küçük bedende, büyük bedende, orta yaşta, gençte, yaşlı grubun da hepsinin gerçekten isteğini yerine getirmeye çalışıyoruz.
O zaman modaya ayak uydurmak için neler yapmamız gerekiyor? Özellikle bu yıl hangi renkler tercih ediliyor? Ee,
E, soft renkler ve gerçekten e, Benetton yeşili, fuşya, turuncular aslında çok renkli bir kış geçireceğiz yine yaz gibi.
hı hı. Evet.
Şu anda biz de e, ufak ufak çünkü yeni sezona girmiş bulunuyoruz. Yaz, yaz renkli geçtiği gibi as- aslında bu kışta. Kış sezonumuz da bayağı bir renkli geçecek.
Hı hı. Evet sevgili izleyiciler, konuğum e, butik tesettür giyim e, mağazasının sahibi Melek Sümeyra e, Çınar hanımefendi. Aynı zamanda e, indirimlerde de bahsedelim hocam. E, sonuçta artık e, mevsim değişke, değişim dönemi, dönemine denk geliyoruz. İn, e, bizi izleyen sevgili D iki T V izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, sezon sonları.
Azra Butik için.
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Zaten e, Butik Azra'mın takipçileri gerçekten e, bunu çok iyi biliyor. Elimizden geldiği kadar e, biz e, müşterilerimize gerçekten e, nasıl söyleyeyim, güncel fiyatların çok çok altında fiyat vermeye çalışıyoruz. Hani tabiri caizse kaliteye en uyguna veren firmalardan biriyiz şu anda.
Hı hı.
Ki Adıyamanlı hanımlar çok çok memnun. Instagram ailemiz zaten bu durumdan çok memnun.
Hı hı.
Kötü yönleri var. Diğer esnaf arkadaşlar maalesef ki işte hani Melek Hanım neden bu kadar uyguna veriyorsunuz? İşte böyle vermemeniz gerekiyor falan ama dediğim gibi bizim için aslında maddiyat ikinci plandadır. Biz ailemizi daha da genişletmek istiyoruz. Daha fazla kadını mutlu etmek istiyoruz.
Hı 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 hı.
O yüzden biz piyasanın çok altına verdiğimiz için dediğim gibi bizim ailemiz zaten kalite en uygun fiyata alıyor Butik Azra'mdan şu anda.
Hı hı. Aynen hocam. Başarılarınızın devamını dileriz gerçekten. Peki hocam, e, e, özellikle e, pandemiden sonra ekonomik olarak zor bir e, dönem geçiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani çoğunlukla bazı insanlar gerçekten belki ekmek de yani bulamıyor ya da bulsa dahi zor şartlar altında geçiniyoruz.
Maalesef.
Peki bunun giyim sektöründeki etkisi neler oldu? Sizi ne kadar etkiledi?
Ya aslında bütün sektörleri etkiledi. Hani pandemi dönemi tabii ki de şu, şu anda hani dünyanın baş edemediği belki de tek sorun olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, giyim de gerçekten artık öyle bir şey ki zaruri bir ihtiyaç. Yeme içme gibi giyim de zaruri bir ihtiyaç haline gelmiş.
Hı hı.
O yüzden tabii ki de etkiledi ama e, biz başta Instagram ailem, Butik Azram ailesi olarak tabii ki de bu sürecin e, nasıl söyleyeyim en az zarara indirerek baş etme, e, üstesinden gelmeye çalışıyoruz aslında.
Hı hı hı.
E, ve şöyle bir şey var, maalesef ki ekonomik krizin en çok etkilediği sektör tekstil sektörüdür.
Tekstil sektörü.
Tabii.
Peki bunun özellikle dediğimiz gibi giyimi en çok ne, ne kadar etkiledi? Sonuçta bazı insanlar mesela e, ne kadar indirime girse de e, sonuçta belli bir limitin altına da sizce sonuçta siz de getiriyorsunuz.
Giyimi tabii ki.
Onun kargosu vardır, maliyeti vardır, yol parası vardır, işçi parası vardır.
Tabii.
Yani bunları düşünerek e, neler söylemek istersiniz? Yani evet, şık bir mağazadır, şık bir giyim tesettür butik mağazasıdır. Melek Hanım'ın e, işletmesi e, gerçekten Adıyaman'da namını salmış bir giyim, e, giyim sektörüdür. Ama ne kadar şey yapmak istersin?
Teşekkür ederim.
Daha mesela e, neler söylemek istersiniz ki bu indirimi değerlendirmeniz için?
Ya indirimi aslında biz en güzel şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz tabii ki de.
Hı hı.
Butik Azram ailesine de bunu yansıtmaya çalışıyoruz.
D iki T V izleyicilerimiz mesela bugün Melek Hanım'ı tanıdılar. Bundan sonra gelip e, Melek Hanım da şık tesettür giyimlerini için gelip tercih edecekler. Neler söylemek istersiniz?
Ya aslında herkesi gerçekten bekliyorum ve e, şöyle bir şey var. E, biz daha çok sosyal medyayı kullandığımız için e, Adıyaman hanımları bizi çok fazla takip ediyormuş ama Adıyaman'da böyle bir butik olduğunu bilmiyorlarmış.
O zaman adresini de net verelim. Bilgi falan varsa adres olarak da.
E, tabii Yavuz Selim Mahallesi, Müftülük Caddesi, Yunus Kent altı, Adıyaman Merkez.
Hı hı.
Aslında adresimiz e, çok kolay bir adres ama Adıyaman hanımları bilmiyormuş. E, bize çok fazla soruluyor mesela işte e, iş yeriniz nerede, hangi ilde, İstanbul'da mı, İzmir'de mi, Bursa'da mı? Bu üç ilde özellikle çok fazla soru geliyor. Hani e, şubeniz nerede diye. Adıyaman'da gerçekten dediğim gibi hani Adıyaman kadınları giyinmeyi çok seviyor ya.
Evet.
O yüzden Adıyaman'da böyle bir mağazanın e, olduğundan haberdar olmayan çok fazla kadın varmış meğerse.
Aslında mağaza çok şık bir mağaza olduğu içindir. Çünkü ben de takip ediyorum. Ben de giyimi gerçekten giyim giyimi aşırı önemseyen bir olarak da yani <laughs> dediğiniz gibi.
Her kadın gibi tabii.
E, o zaman biz net bir adres tekrar verelim. E, zaten orada görüntüleri de paylaşıyoruz.
Evet.
E, tüm bayanlarımızı, tüm takipçilerimizi e, Azra Giyim'e davet ediyoruz sevgili izleyiciler.
Ee, Yavuz Selim Mahallesi, Müftülük Caddesi, Yunus Kent altı, Azram Butik.
Hı hı.
Herkesi bekliyoruz.
E, hocam siz bu alanda e, bayağı heveslisiniz. Gerçekten e, güzel başarılar da ad, adım atmışsınız. Özellikle bizim bu toplumda. Peki ileriye dönük bir projeniz var mı?
İleriye dönük gerçekten var. Çünkü başta dediğim gibi ben işimi çok seviyorum. Çok severek yapıyorum ve e, bunu da e, Butik Azram ailesine eğer yansıtabilmişsem ne mutlu bana. Ki çok güzel dönüşler de alıyorum.
Hı hı.
Hani gerçekten siz işinizi severek yapıyorsunuz, e, bunu bize yansıtabiliyorsunuz diye.
Hı hı.
İleriye dönük tabii ki projelerimiz var. Allah nasip ederse kendi markamızı kurmak istiyoruz. Biraz önce de dediğim gibi aslında e, büyük illerde çok fazla soru geliyor bize. İşte şube açacak mısınız? Buralarda şubeleriniz var mı diye. İnşallah en az üç ilde şube açmak istiyorum en başta.
Hı hı.
Ee, ve tesettür konusunda da eşarp markası çıkarmayı çok istiyoruz. Bununla ilgili tabii ki şu anda görüşmelerimiz de devam ediyor.
Hı hı.
Hani e, çünkü müşterilerimiz öyle bir şey ki kombin olarak almak istiyorlar.
Hı hı.
Hani e, başörtüsünden tutun da giydiğimiz ayakkabıya kadar çok fazla isteniyor. Hani biz e, neyi ne şekilde kombin yapıp müşterilerimize sunduysak o şekilde hazır olarak, bir bütün olarak bizden isteniyor.
Hı hı.
Ve şu anda biz sadece kıyafet satabiliyoruz. Dış giyim olarak, işte kıyafet olarak tesettür.
Hı hı.
Ama inşallah dediğim gibi görüşmelerimiz devam ediyor. Nasip olursa eşarp sektörüne ve kendi markamızı e, direkt e, satarak bu, bu, bu şekilde başlamayı düşünüyoruz yani.
Hı hı.